Senin bir bırak da oyun oynayayım amına koyayım. Bir bırak da oyun oynayalım ya. Oğlum elli N F için bu sefer C F N geliyor. Yedirmem. Ama sonra küfür. Ben küfür ediyor oluyorum amına koyayım. Sigaranın külünü <laughs> döktük üstümüze. Bu sinirle şuradan bit S C ver. Dinlendirme beni hadi. Pot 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 pot. Bak bak bak. Bak. Güle güle sana elveda. Senin klandaydı değil mi o Malboro? Onu neyse küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Özür dilerim. Özür dilerim. Küfür etmiyoruz. Oyun için küfür etmemeye çalışıyorum. Ama bu babandan oğlan nesil herhalde bunlar. O yüzden Jako kankam bir deneyelim mi? Denesek mi? iki yüz R vuruyorsam bir ihtimal daha var. Aa ben niye basıyorsam? Tamam kanka geldim. Ayda. Abicim bu sekiz yüz def var ya. Oo. Bu sekiz yüz def olayı çok bozuyor ya. Ah çok yanlış oynadım da neyse. Bir daha gidelim.
Oo eyvallah. Eyvallah. Selam verenin çok olsun. Aha yakalandın. Spank yakalandım be hacı. Yakalandım be hacı. Allah'a yakalandın. Sen ona vur biraz. Ah be. Sana bir tokat şov. Ah be. Ulan Cigoli sen de çaldın ya. Kaç vurmuşum ki ben ona? dokuz yüz. Kritik spike dokuz yüz vuruyorum ya. Ha bu kimmiş? He. dokuz yüz. Bak bu adam ondan daha çok dayanıyor ha. Harbi diyorum. Bakayım. Arkadan yemiyorsun da yandan da mı yemiyor? Oradan beşi nasıl vuruyorsun anasını satayım? Bir açıklar mısın? Post, mol. Aa. Çakallar geldi. Ah be. Baksana adam hiç acıması yok. Ah ah yönetim yönetim duy sesimizi. Ulan ben ultra legalim, makrom da yok lan, beni dinlemeyeceksin kimi dinleyeceğiniz, yeter daha ya. Bak Def to Easy amına koy. Gene küfür ediyorum, gene küfür ediyorum. Küfür yok arkadaşlar. Küfür yok. Dinlemiyorsunuz beni. Bak bana doğru gelme. <laughs> Bak gerisi geri, gerisi geri kaçıyor ya. Abilerini çağırma, abilerini çağırma. Abiler oldu kura. Lan vurmayın da kaçayım lan. Bak ya, bak ya. Neyse. Jacqueline nedirse artık. Ayıp. Ayıp arkadaşım. Ayıp. Ayıp. Evet. Cosper'a tekrar geliyoruz. Nerede o Cosper'ımız? Burada. Hiç umurunda değil herifin ya. Bak bak. sekiz yüz bastı.
Hiç hiç. Anasını satayım. Hiç umurumda değil. Gerçi ben de böyle bir şey kullansam benim de umurumda olmaz. on tane server olup da üç tane G M koyarsan bu da olmaz. Çok farklı bir yazılım lazım. Onu yapamayacak mı koskoca N T T? Tabii ki yapar. Tabii bakalım sen Cosper mısın? Yok, olamaz. Bu iyi bir kardeşimize benziyor. Buradan kardeşimiz okçu da değil büyük ihtimal. Lan büyüme topu nerede? Bende mouse var. Kaç lan, kaç lan, vurma lan, vurma lan, vurma lan. Vurdu valla. Burada birini gördüm.
Tamam öyle suratını yapma. Oğlum ha vallahi Kur'an ekmek Allah çarpsın. Daha gelmez. Ben sana bir şey dedim dedim. Gözümüz hep yüksekte çok. Para eksiğe bu kadar girmesin. Ya Rabbi ya Rabbi. Çok eksiğe girdi. yirmi beşten nasıl inebildik abi?
Ya yapma be oğlum be, yapma be, yapma, Allah kahretmesin be. Bulan, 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 bulan. Yazık sana be. Neyse, neyse. Geldi bizim kankamız. Buna bir S V'sini verelim hemen.
Kaç yatırdım lan ben buna?
Uzayalım.
Hah.
Sonra help yaparken her videoda olduğu gibi bu videoda da Rammstein olmazsa olmazımız. Aa, Fosfor'u kesiyor. O yüzden bugün Rammstein'e saygı videosu.
Bak ya. Sen bu adamla nasıl uğraşsan ki şuraya bak. Bana vurma lan. Yazık. Aha. Bozkırların saldırısına uğradık komutanım. Şimdi geliyorum. Bu buraya, İbo buraya, İbo buraya, İbo buraya. İbo buraya, İbo, İbo'dan direksiyon. Bu birazdan toprağa vuracak. Oğlum hiçbir şey yok. Vallahi sade pot atıyorum. Vallahi yok. İbo. Ya bak. Neden? La. Bura benim. Bura benim. Savaşmadan evet protu çekmek yok. Önce savaşacağız. İlk önce savaşacağız. Makron takıldı. Heh, güzel. İlk önce savaşacağız. Bir dakika. Al. Heh, adamlar minörü görsün de. Sade minör mü yaptı? Bir anda kritik J P mi? Hadi. Oo, full S C. Sen ne yapıyorsun acaba? Öyle kolay değil. Öyle kolay olmamalı. Öyle kolay değil. Allah Allah.
Burada golem kesiyoruz. İlk defa kesiyorum bu arada. <clears throat> Bilmiyorum nasıl bir şey, nasıl eder. Gerçi bir iki geldiğimde böyle alt kaplı işlerim vardı. Buradan dört tane atmış, yani bu kadar seri atıyor mu? At. Ufaktan bakalım. Gerçi sırayla çok ilgilenmiyoruz ama buralara zıplasam gitmemek için kendimi zor. Farm olayı hiç bana göre değil ama göründüğü üzere bir şeyler yapmamız lazım. Ah ah abi V S istiyorsun da bakayım seni kesebileceğim mi ki? Heh, bilmiyorum ki Talya'da bunlar da nasıl oluyor. Kapat lan onu. Aç onu tek. Eğer atarsan kaçar giderim. Ya atma ya, atma. Atma ya. Siktir. Hop. Kaldır olan. Ona da yetmiş beş atmaz. Tamam. Tamam. Şöyle. Gelmiş şey alır. Atma şu zehirli oku ya. Şu da atmayın be abicim ya. Tamam. Bak şimdi Andi'yi taktı. E, Andi nereden? Göğüslüğü taktı. An, an. Talya'yı her ne sikimse. Heh.
Öf. Ha. Geldi beyaz buna. Siktir. Arkadaşım ya. Nasıl ayar oluyorum? Nasıl? Ah, aldı. Lan F beş lan. Çok. Seni çıktığın yere sokacağım. Bak. Bir daha vurdum. Bekle geliyorum. Lan. Lan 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 lan. Bak mastar. Lan şu adamla bir düzgün atamadık. Ama yiyeceğim onu. Adam dedim. Tamam Masari. On meydan var. Kendi çapındaki insanlarla vuruşsana ya. Arkadaşım niye beni böyle darlıyorsun? Zaten elimiz ayağımıza dolandı. Benim de dolandı. <laughs> Hadi bir kere kes. Hah! Ya kaçıyor. Yok böyle bir şey abi. Oğlum ciddisiniz lan. Bak bak. Ana. Lan oğlum o ne? Lan yok lan yok. Yazık sana, yemin ediyorum yazık sana. Bekle. Bekle. Göğsü çıkar.
Heh, böyle bekle. Ya. Tam mal sarisin, yemin ediyorum tam mal sarisin. Bekle lan. Bekle, şizofren misin amına koyayım ya. Al işte bak, bir yam yamda. Bak bak tipe bak. Allah Allah. Bekle lan. Allah. Bak bak yandan atıyor. Bak ooo. Ne bastı? Holy bastı lan. Allah. Lan Holy bastı. Dur tohum atıp kayda bir daha bakmam lazım. Atıyorum tohum. Puh. <laughs> Kolsuz bir.